Yeni hat mı? Yeni yeni. Yeni burada.
Muğla'nın Yatağan ilçesi Turgut ve Yeşilbağcılar mahallelerinde içme suyu temini için başlatılan yeni hat yapımı ve revizyon çalışmaları hızla devam ediyor. Çalışmalar kapsamında Turgut Mahallesi'ne ilave içme suyu, Yeşilbağcılar Mahallesi'nde ise mevcut hattın yenileme çalışması yapılıyor. Muğla Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü Yatağan ilçesi Turgut Mahallesi'nin içme suyu yetersizliğini gidermek ve Yeşilbağcılar Mahallesi'nde ise kullanım ömrünü tamamlamış hatları yenilemek için çalışma başlattı. Ekipler başlattıkları çalışmayla Turgut Mahallesi'ne Yatağan'ın önemli kaynaklarından biri olan Dipsiz'den su sağlayarak bölgenin artan su ihtiyacını karşılamış olacak. Bu proje için öncelikle Dipsiz kaynağından Turgut ve Yeşilbağcılar ayrımına kadar iki bin iki yüz metre hat yapılacak. Ardından suyun Turgut'a aktarılması için beş bin dört yüz elli metrelik hat çalışmasına devam edilecek. Bunun yanı sıra ayrım hattından bin altı yüz elli bir metre Yeşilbağcılar içme suyu hattı yenilenecek. Toplamda ise dokuz bin üç yüz metrelik imalat çalışması gerçekleştirilecek. Nüfusu bin beş yüz altmış sekiz olan Turgut Mahallesi ve sekiz yüz seksen üç olan Yeşilbağcılar Mahallesi'ne iki Mayıs iki bin yirmi beş tarihine kadar tamamlanması planlanan projeyle önemli bir su altyapısı yenilemesi gerçekleştirilecek. Bu çalışmalar sonucunda her iki mahalleye de yeterli içme suyu temini sağlanmış olacak. Çalışma kapsamında her iki mahalleye toplamda yirmi bir litre bölü saniye içme suyu sağlanması hedefleniyor.